Herkese yepyeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? YouTube'e videolara nasıl montaj yapılır? Nasıl yani böyle abone ol sağlara ve sola abone ol nasıl konulur arkadaşlar? Onu göstereceğim. Veya videolarınıza nasıl başka bir video eklersiniz? Başka bir intro eklersiniz. Yani introyu nasıl eklersiniz videolarınıza? Onun hakkında konuşacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce şöyle arkadaşlar, ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? YouTube'a gidiyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Buradan MG Katil yazıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Ondan sonra buradan benim kanalımı buluyorsunuz. Sonra buradan abone olarak tıklıyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Bunu yapmanız yeterli, seviliyorsunuz. Şimdi hemen uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi ilk yapacağınız şey arkadaşlar, şöyle Play Store'ya giriyoruz arkadaşlar. İlk yapacağımız şey bu. Sonra buradan ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şey yapın arkadaşlar. InShot yazın arkadaşlar. Bakın InShot en başta çıkıyor zaten. Ben bunu öneririm size arkadaşlar. Bakın bu çok iyi. Onu da söyleyeyim. Sonra bunu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Ben de yüklü zaten. Bakın. Yıldız da gayet iyi, 4.8. Gayet iyi bir uygulama, kaliteli. Ben videolarımı bunlarla montajlıyorum arkadaşlar. Şimdi InShot'a tıklıyorsunuz bir kez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi InShot'a tıklayın. Ondan sonra buradan ben bir video seçeyim arkadaşlar. Ya da fotoğraf. Geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın şu intromu açtım arkadaşlar. Yeni yeni intro bu. Kafama göre intro olarak koyayım. Bakın izleyelim istiyorsanız. Bakın böyle bir şey değil mi arkadaşlar? Diyelim ben videonun bir yerine bir şey koymak istiyorum. Onun için ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Ya da videonun bir yerine yazı koymak istiyorum. Bakın yazı koymak için metine basın arkadaşlar. Sonra buradan diyelim abone ol. Abone ol. Tamam, bakın abone ol. Tik tik yapın arkadaşlar. Şunu videonun herhangi bir köşesine koyun. Kenarına olabilir. Herhangi videonun kenarına koyun. Bakın gördünüz mü? Abone ol. Direkt çıktı. Bunu renkli nasıl yaparsınız? Bakın benimki gibi. Normalde sizde böyle olmayacak arkadaşlar. Şurayı görüyorsunuz değil mi? Şu böyle yuvarlak var, çark var arkadaşlar. Çarka tıklayın bir kez, tamam mı? Burada kenar metin var arkadaşlar. Metin rengi ana rengi yani. Bakın ana rengi değiştirebiliyorum. Bakın siyah yaptım. Zaten siyahtaymış. Beyaz da yapabiliyoruz arkadaşlar. Kırmızı, turuncu falan da yapabiliyoruz. Sarı da yapabiliyoruz. Ben buraya sarı yapacağım arkadaşlar. Diyelim mesela. Burada kenara geliyoruz arkadaşlar. Kenar. Bakın kenarda şu kenardaki şeyler. Bakın gördünüz mü? Kenardaki şeylerde kırmızı seçelim arkadaşlar. Sonra buradan gölgeleri falan ayarlayabilirsiniz. Etiket. Bakın etiket ne demek biliyor musunuz? Bakın şöyle bir şey. Gördünüz mü? Şu kenarlara boya ekliyor arkadaşlar.
Ben etiket yapmak istemiyorum diyelim. Tamam mı? Bakın böyle olacak. Ah, bakın bunu isterseniz büyütebilirsiniz. Videonun sonuna kadar yapabilirsiniz. Gördünüz mü? Bakın videonun sonuna kadar yapmak istiyorsanız ben bunu daha yeni öğrendim arkadaşlar. Böyle yapın, tamam mı? Bakın böyle. Şuraya tıklayın arkadaşlar. Böyle büyütün, tamam, büyütün büyütün büyütün. Videonun her tarafına yapın. Gördünüz mü? Bu kadar basit. Ben bunu videonun her tarafına yapmak istiyorum arkadaşlar. Böyle yaparım. Böyle yapın siz de. Ondan sonra arkadaşlar şöyle, ondan sonra bunu böyle yaptınız diyelim arkadaşlar. Sonra şurada tik işareti var. Oraya tıklıyorsunuz. Bakın şimdi. Bakın gördünüz mü? Abone ol. Çok güzel bir şekilde duruyor arkadaşlar. Bunun kolay yöntemi var arkadaşlar. En basiti bu. Şimdi diyelim videomuzdan müzik eklemek istiyoruz arkadaşlar. Buradan müziğe tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın parçalar diyoruz. Sonra buradan müziğim diyoruz. Efektler falan da var arkadaşlar. Bakın efektler. Bakın mesela durun arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Mesela bakın bazı YouTuber'lar bunu kullanıyor. Gördünüz mü? Bu da var. Kullan diyelim bunu. Bakın gördünüz mü? Mesela bir espri falan yaparsınız videonuzda ve bunu açarsınız. Çok iyi arkadaşlar. Efektler falan bunlar var. Silah sesleri de var. Bakın. Kanon falan da var. Bıçak falan da var arkadaşlar. Uçak sesleri bile var. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunlar falan var. Bunlar da yapabilirsiniz. Parçalar tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın diyelim ben bunu ekleyeceğim. Diyelim ben bunu ekleyeceğim. Şuradan indire tıklayalım. Bakalım. Kullan dedim bakın. Bakın videoda konuşurken bu müzikleri ekleyebilirsiniz. Şimdi sen nasıl arka plan, bakın arka plana geldik. Bakın şuralar bulanıklaştırabiliyorsunuz bu arada. Onu da söyleyeyim. Renkli de yapabiliyorsunuz. Bakın benim renkli yapmak istiyorum. Kırmızı sarı değişiyor arkadaşlar bunlar. Şimdi hacim bakın. Diyelim kendi sesini ve müzik sesini falan şey yapmak istiyorsunuz diyelim. Onları da ayarlayabiliyorsunuz tabii ki de. Şuradan geri çıkalım. Kendi sesinizi kısmak istiyorsunuz, videoyu yükseltmek istiyorsunuz, bunu yapabilirsiniz. Ondan sonra burada hız var, video hızı. Video hızını falan da ayarlayabilirsiniz arkadaşlar bu arada. Dondurmak, bakın dondurmak. Mesela ben videonun bu kısmını dondurmak istiyorum arkadaşlar diyelim.
Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Bunu siz ayarlarsınız. Sonra şey de ekleyebiliyorsunuz. Mesela çıkartma deyin. Şuradan şuraya tıklayın. Bakın. Durun ya da şu. Şunu kullanalım arkadaşlar. Diyelim şunu kullandık. Bakın. Abone ol. Şu üstte yapış koyalım. Bakın abone ol dedik. Tamam. Şuraya tıkladık. Bakın bu sizde durun. Çıkartma diyelim tekrar. Tekrar göstereceğim arkadaşlar onu. Bakın bu abone ol sizde burada olacak arkadaşlar. Sadece durun. Yanlış yaptık. Pardon. Çıkartma deyin. Bakın bu sadece sizde buraya kadar olacak arkadaşlar. Bakın bakın. Birazdan gidecek arkadaşlar. Göreceksiniz zaten gittiğini. Bakın gördünüz mü gitti. Bunu büyütmek için arkadaşlar dediğim gibi şunu şöyle yapın, şöyle yapın, şöyle yapın. Getirin arkadaşlar sona kadar. Bakın gördünüz mü? Bunu 10 dakikalık videoda da yapabilirsiniz. 20 dakikalık videoda da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Diyelim ben böyle yapmak istiyorum. Sonra buraya tıklayın arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar hacim dediğim gibi bunlar arkadaşlar. Videomuz hoşunuza gittiyse şey yapın arkadaşlar, like atın ve yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. İnşallah sizlerle beraber büyüyeceğiz arkadaşlar. Bin büyük bir kanal olacağız. Bir 150-200 abonelik. Ve onun sonrası arkadaşlar zaten gelişeceğiz kendi kendimize 100 abone geçtikten sonra. YouTube bize keşfetlere atmaya çalışacak arkadaşlar. Yani önlere çıkarmaya çalışacak. Beraber büyüyeceğiz arkadaşlar. Büyük bir kanal olacağız. İnşallah büyük bir kanal oluruz dediğim gibi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.